Esin'im selam, yeni normal nasıl gidiyor?
Mesafeli bir şekilde gidiyor. Öpüşmüyoruz, sarılmıyoruz, kaynaşmıyoruz, dans etmiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz, saatlerimize sürekli bakıyoruz ve bal kabağına dönüşüp evimize geri dönüyoruz.
Maske takıyor.
Ya şöyle, tabii ki maske takıyoruz. Restoranlara girince, mekanlara girince maskeyle giriyoruz. Ama masaya oturduğun zaman maskeni çıkarabiliyorsun, yemek yiyorsun. Zaten o şeyde de var, izin durumlarında da var. Fakat o listede diyor ki maskeni diyor masada oturduğun, yemek yediğin sürece çıkarabilirsin. Fakat diyor masadan kalkıp tuvalete gittiğinde ya da yan masaya yani geçersen ki geçmemen lazım ya da bir şey maskeni takman lazım diyor. Onu kimse uygulamıyor işin açıkçası. Sadece hani arabayla ya da taksiyle gelinince maske takılıyor. Fakat ondan sonra mekana girince çıkarılıyor. Ve bir şeyi daha itiraf edeyim, dikkatimi çekti. Gerçekten bazı yerlerde çoğu insan o kadar umursamıyor ki inanılmaz sarılmalar, öpüşmeler, sanki hiç korona yok, hiç korona yaşamadık, hiç evlere kapanmadık gibi durumlar da var. Yok değil yani.
Esin'im biraz ben fazla sosyalleşemiyorum. Ben çıkmıyorum pek. Sen biraz dolaştın da mekanlara da gittin. İstanbul'un popüler mekanları birer birer açılmaya başladı.
Evet, artık gitmeye başladım.
Sen hem gündüz hem gece, hatta çok biliyorum sürekli yürüyorsun Nişantaşı'nda, Maçka'da.
Aynen, aynen.
Biraz hem o günlük parklardaki insanların sosyal mesafeye dikkat edip etmediğini senden öğrenmek istiyorum. Çünkü biliyorum her gün o yürüyüşü yapıyorsun. Sonra da biraz İstanbul gece hayatı, bu popüler mekanlar, işte balıkçılar, gece kulüpleri, canlı müzik yapan yerlerde nasıl sosyalleşiyor insanlar? Bu yeni normale uydular mı onu merak ediyorum. İstersen önce günlük o parkta yürüdüğün bölümde neler oluyor onu anlat istersen biraz.
Evet. Bu Maçka Parkı faciaları yaşanıyor son günlerde biliyorsun. Ben de Maçka Parkı'nda çok sık yürürüm ve çok geçerim. Maçka Parkı'na son bir aydır, 2 aydır bu pandemi döneminde birileri gerçekten dadandı, benim de ilgimi çekiyordu ve ben 10 gündür mesela Maçka Parkı'ndan korktuğum için girmiyordum. Fakat bu bölgede yani 10 gün önce bayağı 1 Haziran'dan itibaren her şey normale döndü. Yani sanki biz 2 ay hiç 15 Mart itibariyle Nisan'da evde oturmamışız gibi, Nisan Mayıs'ta evde oturmamışız gibi her şey normale döndü. Maske çoğunluk olarak takılmıyor. Zaten fotoğraflarda da var, görüyoruz. Kafaya da, çenede, şurada, kulaktan sallanıyor. Herkes maskesiz bir şekilde dolaşıyor. Parkta da mesela,
Zorunlu bir aksesuar gibi davranıyorlar maskeye ya.
evet, parklarda da mesela çemberler var. Gerçekten o fotoğraflar doğru, ben de görüyorum. Çoğu zaman sosyal medyamdan da paylaşıyorum. İnsanlar çemberin içinde oturmak istemiyor. Hep bir dışarıda oturuyor, dışarıya kayıyor. İnsanlarımız gerçekten bırakmış. Benim gözlemlediğim o. Yani gece gündüzde bırakmışlık var. Mağazalar kalabalık, ciddi kalabalık.
Hı hı.
Fakat cumartesi pazar değil. Cumartesi pazar galiba insanlar Belgrad Ormanı, deniz kenarı daha çok kaçtıkları için mağazalar mesela cumartesi pazar boş. Buralar boş ama Maçka Parkı böyle girilmiyor kalabalıktan. Geceye geldiğimizde genelde mekanlar o 9'da açılan, 10'da açılan mekanlar artık 5'te açılmaya başladı. Ve yemek, yani kulüp tabii ki daha henüz açılmadı kulüpler. Mekanlar, restoranlar açılıyor. Tap yer bulmakta zorluk çekeceğin restoranların başında balıkçılar geliyor. İnanılmaz kalabalıklar. Ve atıyorum 100 kişilikse 50 kişiye düşürmemişler. Yani 100 kişi ise 80 kişi alıyorlar gibi düşün. Çünkü çok talep var balıkçılara. İnanılmaz.
Bir de kural var. Buna uymuyorlar mı? Bu denetlenmiyor.
Ya çok talep var, ya masa ekliyorlar, ya bir masa ekleme yapıyorlar.
Mesafe,
Ben öyle gittiğim yerlerde bir baskın görmedim, bir kontrol görmedim.
peki mesafe nasıl?
Fakat mesafe şöyle, sen mesela 8 kişilik bir ekip gittin, 10 kişilik bir ekip gittin, seni bir masaya koyuyor.
Hı hı.
Araya işte 1-1,5 metre koyup 4 kişilik ya da 2 kişilik insanı koyuyor. Ama yani grupsan, birlikteysen seni aynı masaya koyuyor, ayırmıyor.
Hı hı.
Ama hani 2 kişi ya da çapraz, 4, öyle bir şeyler yok. 10 kişiysen, 20 kişiysen bir masaya oturabiliyorsun yani. Ona göre düzenleme yapıyorlar. Dezenfekte var her yerde, restoranlarda. 11.30 dediğinde garsonlar sana yavaş yavaş masalara hesabı getirmeye başlıyorlar. Diyorlar ki kardeşim sen artık bu hesabı yavaş yavaş öde. 12'de kalkman lazım. Yani 12'de seni o masadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü çok ciddi yasaklar var. Mekanlar korkuyor.
Hı hı.
Fakat bazı mekanlarda mesela 12'ye 10 kala, ya ben bunu gerçekten gözümle gördüm. İnsanlar akın akın geliyor. Yani sabah 5'e kadar devam etse devam edecek yani.
Ayrılmak istemiyorlar. Işığı yakıyorlar, müziği kapatıyorlar. Garsonlar böyle çekiştiriyorlar resmen insanları. Ama insanlar mekanlardan çıkmak istemiyor sabaha kadar sürse sürecek. Bu durum bugün de yazdığım gibi bu durum biraz ev partilerini çoğalttı. İnsanlar gece 12'de o mekandan çıkınca birilerinin evinde toplanıyorlar Kadir'cim.
Bunun riskinin farkında değiller mi? Bazılarını tanıyoruz da bu mekanlara giden popüler cemiyet hayatının bildiği bu sosyalleşen insanları biliyoruz. Sonra ben sosyal medyada falan denk geliyorum bazılarına. Şey de yazıyorlar. Aa işte herkes kurallara uymuyor, maskeleri takmıyor. Yeni normale geçtik, normal olduk. Herkes bak sayılar tekrar artıyor. Ama sosyal hayatlarında hepsi bu şekilde davranıyor. Yani ev partisine gidildiği zaman virüs şey mi diyor? Aa bu ev partisi ben dokunmayayım demiyor yani.
Evet, yani eleştirip sokakta olmak çok zaten o çok komik. Orada bir tuhaflık var ama eleştirenler daha çok sokakta. Yani ben onu gözlemliyorum. Herkes sokakta diyenler daha çok sokakta ve çok fazla ev partileri yapıyorlar. İnanılmaz ev partileri yapıyorlar. Çoğu sosyal medyaya koymadan saz, ünlü isimler çağrılıp bayağı dümbele dümbele ev partileri yapılıyor Kadir'cim. Sistem kuruluyor, şarkılar söyleniyor.
Çok eğlenceli ya. Tam virüs eğlencesi yani.
Evet. Yani işte bu durum aslında bu kulüplerin açılmaması, yani tabii ki sağlık düşünüldüğü ve korona yüzünden açılmıyor ama insanımız şu an bunu anlamak istemiyor. Yeter diyor, sıkıldık. Ama sırf bu bizim ülkemizde değil Kadir, yani bütün dünyada görüyor musun bilmiyorum.
Aynı şey. Dünya,
Yani Atina'da, Fransa'da, İtalya'da
Londra, her yerde öyle. Evet.
her yerde böyle bir durum var. İnsanlar yani eğlence istiyor. Sabaha kadar eğlenmek istiyorlar, gezmek istiyorlar. Ve hiç umurlarına takmıyorlar. Diğer bir detayı da söylemeden geçemeyeceğim. Hesaplar konusu. Hesaplarda bir miktar oynama olmuş bazı mekanlarda. Çünkü
Anlamında söylüyorsun bunu. Hı.
efendim?
Yükselmiş yani fiyatlar.
Evet, zam gelmiş anlamında söylüyorum. Yani fiyatlarda bir tık oynama var, zam var. Bu arada sırf restoranlarda değil, güzellik merkezlerinde de fiyatlarda oynama var. Yani atıyorum hani Mart ayında bir fön atıyorum yani yerine göre değişiyor. 100 liraya da bir fön var, 50 liraya da bir fön var. Hani 50 lirayı 55 yapan, 60 yapan, yani 100'ü 110, 120 yapan yerler, örnek veriyorum yani şey olarak. Restoranlarda da aynı durum söz konusu. Yani atıyorum bir kokteyle Mart ayında 60 lira yazılıyorken, 90 lira yazılıyorken yerine göre değişiyor. Yine bir 5 lira, 10 lira bir tık üstüne koyma durumları şu anda var.
Yaklaşık ben biliyorum 20 yıldan fazladır İstanbul gece hayatını sen çok yakından içindesin sürekli. Bu anlattıklarından bizim özel konuşmalarımızda da sanki bu pandemi, bu işte virüs, salgın falan bu yeni dönemde şu son 15 günde İstanbul'da özellikle İstanbul'u konuşuyoruz şu anda. Sanki eskiden çok büyük bir fark yokmuş gibi geliyor. Yani işte biraz bazı takılan maskeleri falan görmezsek insanlar yine hayatlarına devam ediyorlar gibi.
Aynen öyle, aynen. Hiç kimse artık masalarda korona konuşmuyor. Biraz tabii ki konuşuluyor. Hani çoğalıyor, ediyor. İkinci dalga gelir mi? Yok artık gelmez. Biz 15 gün sonra koronayı konuşur muyuz? Yok hiç konuşmayız gibi muhabbetler çok sıklaşmış durumda. Ama şu anda masalarda en çok konuşulan bir ekonomi. İki, yazın tatile nereye gideceksin, ne yapacaksın, gidecek misin, gitmeyecek misin? Üç, magazin. Hemen magazine giriliyor, hemen dedikoduya giriliyor. O ekonomi unutuluyor, pandemi unutuluyor, her şey unutuluyor ve yine magazine giriliyor. İşte Serenay'ı gördün mü? İşte Cem'le Serenay havuzda yakalanmış. İşte Zeynep'in yeni şarkısını dinledin mi? İşte yeni aşıklar olmuş, şu ayrılıyormuş, bu boşanıyormuş, şu bomba sosyetik olayı duydun mu diye sırayla başlıyor herkes konuşmaya.
Benim anladığım İstanbul gece hayatı normal yani. Öyle yeni normal falan bildiğimiz bir kendi bildiği normalini aynen yaşamaya devam etmiş.
Evet, evet.
Maalesef rakamlarda da görüyoruz.
Aynen.
Yani umarım tekrar düşüşe geçer ama son birkaç günde biraz yüksekti.
Yani tek fark gece 12'de mekanların kapanması. Ama o mekanların 12'de kapanması da fark etmiyor. Evlerde sabah 5'e 6'ya kadar sürüyor muhabbet.
Anladım. Yani tuhaf tabii insanların hani bilim insanlarının bu kadar uyarısına rağmen hala işin bu tarafında olması herhalde bilemiyorum yani bize dokunmadığı için herhalde öyle düşünüyorlar.
Ben
Hastalanmadığı için, yakınlarında kimseye bir şey olmadığı için bir şey olmaz diye düşünüyorlar herhalde. Bunun başka açıklaması yok yani.
bazı insanlardan şunu duydum, artık bilim adamları gündemden düşmemek için artık abartıyor diyenler bile var.
Yuh.
Yani buna <laughs> evet diyor, ben de öyle dedim bunu söyleyen kişiye. Yani hiç inanmayan bir kesim de var koronaya artık. Yani hiç inanmayan. Ama gerçekten restorana gelince maskesini çıkarmayan tipler de var. Ama hani 10 elin parmağını bir tane yani bir kişi.
Anladım.
Çok nadir ya, o da 5 dakika sonra çıkarıyor. Yarım saat oturuyor, takıyor, 10 dakika sonra çıkarıyor. Yani kafası karışık, ne yapması gerektiğini bilmiyor. Ha, çıkarayım mı, takayım mı, çıkarayım mı, takayım mı? Öyle şeyler yaşayanlar da var.
Bir de bazı böyle tartışmalar şeyler oluyor mu acaba restoranda yetkililerle müşteriler arasında işte şunu yapmadınız, ayrı oturun, şöyle olun, böyle problemler çıkıyor mu? Şöyle işler.
Evet, evet. Geçen gün Balıkçı'da bir tartışma yaşanmış. İşte kurallara uymuyor, eline dezenfektan sıkmıyor, maskesi yok, maskesiz geldi, elini yıkamadan oturdu gibi iki yan masa birbiriyle kavga etmiş. Öyle bir muhabbet yaşanmış geçen gece bir balıkçıda. Hani elini yıkamadan masaya oturunca da bazı insanlar dikkat ediyor. Garsonu çağırıyorlar. İşte şu kişi yeni geldi ve elini yıkamadan oturdu diye uyarmasını istiyorlar garsonun.
Umarım olmaz.
Bazı garsonlar da tabii korkuyor uyarmaya. Yani
Umarım olmaz ama yakında böyle haberler yapacağız gibi geliyor. Masalar birbirine girdi böyle. Telli olmaları şey.
evet, bir garson bana dert yanıyordu. Esin Hanım, o kadar bazı tuhaf şikayetler geliyor ki insanlara söylemeye korkuyorum. Ben şimdi nasıl söyleyeceğim, beni terslerse, hani işimden kovulursam. Ya inanılmaz bir karışıklık var.
Çıktık.
Herkesin aklı çok karışık, herkesin kafası çok karışık. Ama bir küçük de Ege sahillerinden haber vereyim. Bodrum çok kalabalık ama genelde herkes evlerinde.
Hı hı.
Daha henüz otellerde böyle yığılma doluluk oranı yok. Böyle Bodrum, Türkbükü'nün popüler yeri, Miam, Garo gibi yerler tıklım tıklımmış. Yani ben henüz gitmedim ama aldığım haberler tıklım tıklımmış. Ses Mavi diye bir otel vardı. Onun içini açacakmış. Daha turizm ruhsatı olduğu için. Hani şu an 12'ye kadar ya, bu sene belli ki 12'ye kadar gidecek, uzatılmayacak bu iş diye. Turizm ruhsatı olan yere biraz kaymaya çalışıyor insanlar otellerin içine.
Her şey.
Alaçatı'da da durum çok değişik. İşte sokak aralarına artık masalar konma planı yok, koymayacaklarmış. Ve orada da turizm ruhsatı olan yerlere daha bir, işte beachlerde turizm ruhsatı var, otellerde var, oralara bir gidiş. Ama bu sene canlı müzik biraz az göreceğiz anladığım kadarıyla mekanlarda.
Alaçatı bol yerlerde sokakları bile düşünemiyorum ben. Yani Alaçatı'da o daracık sokakta herkes oraya giderse üst üste sosyal mesafe.
Yok, zaten o daracık sokakları için biraz Alaçatı bu sene çok az tercihler arasında. Göcek çok kalabalıkmış. Yani inanılmaz. Göcek'te tekne yığını varmış yani.
Evet.
Herkes teknesindeymiş. Normalde Türkbükü'nde muhakkak muhakkak hiç olmasa da 10 tekne olur ama mesela yokmuş yani. Hepsi Göcek'teymiş.
Marmaris inanılmaz kalabalık.
Teknelerle kaçıyorlar virüsten. Koy koy geziyorlar.
Evet. Marmaris inanılmaz kalabalıkmış ve geçen sene 20 bin, 30 bin lira olan evler şu an bir aylık, sezonluk da değil, bir aylık 50 bin, 60 binden kiralıyorlarmış. Ve mesela sen iki, benim arkadaşım yeni kiraladığı için oradan çok net biliyorum ve bir ay ev aradı. Mesela sen iki kişi eşinle tutuyorsun bir evi, bir aylık 50 bin lira veriyorsun ama ev sahibi sana diyor ki evine geldiğin her misafirden de 50 euro alırım.
Neyi?
<laughs> Evet, böyle detaylar var.
Virüs vurguncuları.
Bunu ben ikinci planda o detayları yazacaktım ama bugün zaten yazıyla denk gelecek.
Sen önümüzdeki hafta ya da bir 10 gün içinde zaten güneye gideceksin. Onlar
Evet, yazıyla da denk gelecek. Yani bunlar son fırından çıkmış yazlık havadisler.
taze taze.
Çok pahalı yani Ege inanılmaz pahalı. Oradaki bir pidenin fiyatını bile düşünemiyorum. Size o kadar söyleyeyim. Çok pahalı.
Yani vallahi bilemiyorum. Neyse Esin, teşekkürler. Biraz böyle bize dışarıda neler oluyor anlattın.
Evet.
Güney
Gittiğimde de sokaklardan çekerek zaten detaylı bir şekilde daha da gösteririm size.
Tamam. Sosyal mesafene dikkat et. Maskeni unutma.
Maskem.
Tamam.
Tamam. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.